Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Rıdvan hocamla boşa düştük. Biraz sudak kovalayacağız. Ufak ufak gidiyorum bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Aksiyon olursa inşallah sizlerle paylaşacağız. Yem takım bilgisi hepsini. Haydi bakalım. Bize rast gelsin. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, geldik bakalım. Ya Allah, bismillah. Küçücük, minnacık. bir altmış beş kamış, sıfır nokta çift sıfır altı bir ipek var üstünde. yirmilik lider var. Binlik makina. Gördüğünüz gibi Daiwa Crossfire. Makine hemen hemen takım göğsüme geliyor. Ortalama iki yüz elli gram, iki yüz altmış gramlık bir takım. Haydi bakalım. Yürü oğlum. Bizim hoca nerede? Kayıp. Aa, buradaymış. Hoca. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun ya? Nasılsın?
Buna daha iyi katkıda olur mu ya?
Ne olur mu kardeş? He?
Ne olmuş buraya anlamadım ama.
Şöhret oluyorsun şu an hocam.
Merhaba. İyi bir, <laughs> iyi bir başlangıç olmadı ama söverek.
Su, su. Sudak mı tutacağız? Bir bak.
Az önce biri aldı.
Bir bakayım hele ona. Dur bir saniye.
Bura ne olmuş ya?
Haydi bakayım. Ya Allah. Bebek. T R Beyit. Çık ya. Hadi bakayım hocam. Poşet olmaz lan. Rıdvan Hoca yapıştırdı. Kök mü? Kök balığı lan. <laughs> Senin ciğerini yerim.
Dedim ya poşet. Poşet de olabilir.
Haydi. Yürü oğlum. Kapa çocuğu. Kapa çocuğu. Hop. Hop. Aldım küçük bir şey. Bebek. Yok hocam, ip altılık ya biraz şey. O ne lan? Gel bakayım gel bebek. Evet arkadaşlar. Çok güzel. T R Beyt, Cuma Kılıç. Canını yerim lan. Hop. Oy, suya bastım. Hop. Etme lan. Hop ana. Allahümme salli sabirin. E niye almıyor? Lan niye almıyor? At at at. Kap lan onu. Kapı çocuğu.
Hadi yavrum. Of ağlarım lan. Canını yerim senin be. Oo bu yok. Bu kayda değer hocam. Evet. Dışarı çıkardım. Düştü. Hocam birkaç tane alalım mı? Arkadaşlarım, dostlarım. Üçüncü balık. Hocam alak dedi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yine kırkı var ha. Kırka yakın yani. Haydi bakalım rast gelsin. Hocam acıkmış ha bebeler. İyi acıkmışlar vallahi. Ama kameranın görüş kaydı. Hop! Allahümme salli sabir ya Rabbi. Lan sana Rıdvan o vuran şey değil abi. Sudak değil o. O sudak değil abi. Bu sudak değil. O sudak değil abi. Onun ne olduğunu biliyorsun sen. O namussuz o. Gel lan buraya. Aldım. Allah kahretsin. Rıdvan Baba o sürpriz. Vallahi de billahi de sürpriz o. Kalamayı duydun mu? Şu iğneleri bir kontrol edeyim de. Açmadıysa.
Neyse durduralım şimdilik. Allah ışığını yak. Herkes görsün.
Evet, ilk balığımı aldım. <laughs> Sonunda üç tane sahtemi
Arkadaşlar ka- kameranın gece şeyi hiç yok ya, görüş şeyi.
üç tane sahtemi götürdükten sonra
<laughs> Bebek sudak. Öptü gönderdi. Allah'ına kurban. Hadi bir el salla hocam. Gerçi seni görünmüyor ki.
<laughs> ben karanlığım ya abi. Esmerim ya.
Neyse hadi bakalım rast gelsin.
Eyvallah.
Allah Allah.
Mini minnacık. Hadi bırakalım.
Hadi sal bakayım dost. Allah'ına kurban. Bir de el salla. Eline sağlık. Hocam dur. Yavaş çek. Evet. Arkadaşlar Rıdvan Hoca yapıştırdı. Oo, güzel. İdare eder. Hop.
beş var.
Ortalama ne gelir? otuzu var ya. Aynen. Hemen hemen otuz santimlik. iki yüz iki yüz elli gramlık güzel bir hayvan. Yemini de göster hocam. Nerede o yemin?
Yani
Olmazsa olmaz arkadaşlar.
Yem T R Bey yılan balığı yakalayan
Herkes yılan balığını dahi affetmedi ya. Kıçından aldı ya. Cuma Kılıç. Tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık güzel dostum. Güzel porsiyonluk bir sudak. Daha ileri sizlere. Ellerine sağlık hocam.
kafası şuraya gelsin.
Kafası kıbleye mi?
<laughs> Şurada delik delik var.
He.
Eyvallah abi, senin de eline sağlık.
Haydi bakalım.
Burada mı?
Orhan hocam. Güzel bir sudak yapıştırdı.
Bu da son atışımız dedik.
Son atışımız dedik.
Ve son atışımızda aldık.
Ben de son atışımla. Son atışı. Hop. Haydi bakalım gitti.
Herkes teşekkür
Sahteni göster baba.
Willy.
Bu ne oluyor? Willy Pearl müydü bu?
Evet. Mor kafa.
Willy Pearl, mor kafa. Ben neyle avlandım? Onu da al abi avucunun içine. Hemen hemen aynısı.
Seahorse yedi santim beş nokta iki. Hemen hemen aynı eşdeğer.
Aynen evet.
Hocam sen vibrasyon attın zaten.
Ben vibrasyon, silikon,
Silikon. Glow silikon mu attın?
Bütün sınır, bütün şeyleri zorladım.
şey, Kenlo'nun Kenlo'nun yedi santimlik sargısı.
Bütün imkanlarımızı zorladık. Orhan hocam tekrardan bu son atışın olsun ama ha. Kiloluk bir şey çıkarıp da bizi sabahlatma burada.
Balıklar da zıplamaya başladı. <laughs> Gidiyor, gidiyor.
Hızlandı yine ya.
Kirli çıkıya bak, kirli çıkıya bak. Sokmuş sokuşturmuş oraya.
Bir dahakine, bir dahakine
Kaştan göz arası lan. Hiç haber de vermiyor. Dikkat ettin değil mi hocam?
He.
bir tane şey alacağız.
Aha.
Sırt çantası.
Aha. Yürü oğlum. Yapış şunu hadi. Yok. Haydi gidelim o zaman. Haydi hayırlı akşamlar. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel lan. Alo. Balık koktuk değil mi?
Benim payım nerede diyor.
Tosun gibi olmuş zaten. İp, ipne, ipne biraz rejim yapsın.
İstediğin vereceksin abi.